Selamun aleyküm arkadaşlar. Saat akşam altı ve arılarım polen getiriyor. Maşallah hepsinde polen geliyor. Çok güzel. Çok güzeller arkadaşlar. Huzur arıda. Çok tatlı renkler ya maşallah. Hepsi kafamın üstünden geçiyor bu arada. Kameraya girdiler. <laughs> Bir de polenleri ayaklarında getirmeleri efsane değil mi? Sizi yaradana kurban olayım ya. Maşallah, subhanallah. Bir tanesi elime kondu kalktı. Birisi de yüzüme vurdu. <laughs> Isırmasalar iyi. Gerçi ee, Ligustica ile Belfast ısırmıyor arkadaşlar. Bakın şu an üstüme konmuş. Birisi de enseme kondu, şimdi korkmaya başladı. Yorulmuş galiba arkadaşlar, dinleniyor. Bizi takip etmeyi unutmayın.